Bu masal bir kutup ayısının evinin erimesiyle başlıyor. Esmavikitap'tan merhaba.
Bence Evi Eriyen Kutup Ayısı çocuklar için oldukça etkileyici bir hikaye. Kitap yalnızca bir kutup ayısının hikayesini anlatmakla kalmıyor, aynı zamanda çevremizin karşı karşıya olduğu büyük değişimleri de çocukların anlayabileceği bir dilde ele alıyor. Bu kitap erken yaşta çevre bilincini kazandırmak için harika bir başlangıç. Çocuklar bu hikaye sayesinde doğada canlıların yaşam alanlarını korumanın ne kadar kıymetli olduğunu fark edebilirler. Kitap rengarenk ve etkileyici çizimlerle destekleniyor. Özellikle görseller çocukların ilgisini çekmenin en etkili yollarından biri ve bu kitap bunu başarıyla yapıyor. Çocukların hayal gücünü canlandırırken hikayeyi daha etkileyici hale getiriyor. Kutup ayısının yaşadığı zorluklar empati kurmaları için de bir kapı aralıyor. Hikayenin dili oldukça sade ve akıcı. Kitabı sadece çocuklar için değil, okuyan ebeveynler için de keyifli kıldığını özellikle belirtmek istiyorum. Birlikte okuyarak çocuklarımızla çevre hakkında sohbetler başlatabiliriz. Çocukların doğayı koruma konusundaki hassasiyeti erken yaşta öğrenmesi bence gelecekte daha bilinçli bireyler olmalarını sağlayacak önemli bir adım. Ayrıca bu tür kitapların çocukların duygusal gelişimi açısından çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani empati, duyarlılık ve problem çözme gibi becerileri öğrenmenin en etkili yollarından biri hikaye aracılığıyla yapılan öğrenme. Bu kitapta bunu çok başarılı bir şekilde yapıyor. Evi Eriyen Kutup Ayısı sadece bir hikaye değil, aynı zamanda çocuklar için bir rehber, ebeveynler içinse bir fırsat. Hem eğlendirip hem de çevre bilincini aşılayan bu kitaplar çocuk edebiyatı için gerçekten bir kazanç.
Keyifle okuyun.